Beyin tümörü teşhisi almak tabii ki insanı çok üzen bir durum. Yani sende beyin tümörü var, işte Selçuk Bey deseler ben de çok üzülürüm doğal olarak. Ama günümüzde beyin tümörlerinin tedavisinde çok büyük ilerlemeler var. Yani benim asistanlığım dönemiyle bugünkü dönemi karşılaştıracak olursak bile inanılmaz büyük farklılıklar var. Pek çok beyin tümöründe cerrahiye gerek kalmadan tedavi edilebilmeleri mümkün olabiliyor. Radyoterapide çok önemli ilerlemeler var. Radyocerrahide ki özellikle biz hastanemizde gamma knife radyocerrahisini kullanıyoruz. Çok büyük ilerlemeler var. Pek çok tümör cerrahiye gerek kalmadan radyasyon kullanılarak tedavi edilebiliyor. Ayrıca özellikle kanser hastalarının da ortaya çıkan metastazlarda da günümüzde özellikle tıbbi onkoloji bölümünün geliştirmiş olduğu çeşitli ilaçlar, immünoterapiler, bu akıllı ilaçlar dediğimiz ilaçlar sayesinde çok büyük ilerlemeler kaydedildi. Onun dışında cerrahi teknik çok ilerledi. Cerrahi sırasında kullanılan mikroskopların özellikleri arttı, tümörün bulunduğu yeri ortaya koymak için ve etrafındaki normal dokuları tümörden ayırt edebilmek için geliştirilen cihaz.